Hepinize selamlar arkadaşlar. Serinin ikinci videosundan hepinize merhabalar. İlk video maalesef uzun süredir video atmadığım için izlenmemiş. dört yüz görüntülemede falan kaldı. Yorum ve beğeni de gelmemiş. Ama bu zaten benim tahmin ettiğim bir şey olduğu için hiç canımı sıkmadan, moralimi bozmadan yoluma devam ediyorum. Buraya kendime ait bir ev yapacağım. Daha sonrasında bir maden yaparız belki. Güzel güzel kasılacağız, gelişeceğiz hep beraber. Şimdi şurada bir mağara var. Şu mağaraya bir bakasım da var ama aslında. Şşş. İlerleyen zaman için şöyle bir aydınlatma koyayım buraya. Ne oldu? Ne oldu? Şu an buna cüret edecek kadar güçlü değilim. Sadece şöyle birazcık taş kazacağım. Kendime güzel bir yer yapmak istiyorum. Birazcık taş topladım. Şimdi odun toplamam lazım. Bir balta yapalım şuradan hızlıca. Bir tane de sandık yapayım arkadaşlar. Şöyle koyayım da envanterlerim. Tamamdır. Şöyle hızlıca gidelim, biraz da ağaç keselim. Evet, yeteri kadar da ağaç topladık. Şimdi skin bu arada değişmedi biliyorum arkadaşlar. Onu siz geldiğiniz zaman skin ekleyeceğim. Şimdi şurayı bir açmak istiyorum. Şu alanı güzelce bir temizleyelim şöyle. Arkadaşlar ben burayı temizlerken siz de şöyle videoyu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Gayet güzel oldu ya. Ben beğendim. Hemen şurayı hızlıca kazıyorum. Zemini kazdık. Buranın tamamını ev yapıp bu tarafa doğru da bir tarla yapmak istiyorum. Hızlı hızlı. Daha fazla kaya. Zemini hazırladım. Şimdi binanın kolonlarını bu şekilde yapmak istiyorum. bir, iki, üç, dört. Evin içerisinden mağaraya bir giriş olacak böyle.
Arkadaşlar ev temel olarak bitti. Böyle saçma sapan bir ev oldu. Allah'ım yarabbim, niye böyle bir şey yaptım? Yaparken kendimden nefret ettim. Ama evimde ilk gecemi geçiriyorum. Yani daha iyisini yaparım diyen arkadaşlar varsa buyursunlar, gelsinler. Sunucum herkese açık. Yapalım hep beraber. <laughs> Ama burası şahane oldu ya. Direkt madene açılıyor. Mük mük. Şimdi ne yapacağım? Yardıra yardıra hemen bir deniz bulacağım. Ondan hatta şunları bir içeri alırsam. Şurası çok dağılacak ama. Tamam, bunu da alalım. Deniz bulacağım. Kum bulacağım. Geleceğim burada cam yapacağım. Şimdi hızlıca bir deniz bulalım. Zaten denize yakınız diye tahmin ediyorum. Yerimizi de kaybetmezsek eğer dümdüz. Gideceğiz, ters dönüp dümdüz geri geri geleceğiz. Başımıza bir iş gelmezse. Yani burada bir yerde deniz olması lazım aslında. Oğlum açlıktan öleceğiz ya. Daha yeni gördüm açlığı. Hadi oğlum. Deniz buldum. Buldum seni. Yeteri kadar toprak var. Bence yeterli. Çok da kaybolmadan şuradan dümdüz gelmiştik. Şuradan devam edeceğiz. Şöyle devam. Domuz eti yemiyoruz. İnek. Lan kaybedecek gibiyim sanki. Şuradan gideceğiz. Şu an aslında gelmiş olmam gerekmiyor muydu? Kayıp mı olduk? Ha yok, orada. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Camlarımız pişe dursun. Bir aydınlatmalarını yapalım etrafın, kaybolmasın. Üstümüzdeymiş zaten. Standart her zamanki yaptığım gibi şöyle iki tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de buraya. Güzel. Olur. Yenir. Bir de yapmam gereken şu. Abi şuraları da koyacağım aydınlatma. Hatta buraları da kapatsam nasıl olur?
Tamam. Güzel oldu. Ama şurası bir gıcık da neyse dursun bakalım şimdilik. Camlar ne durumda? altı tane. Bismillah. <laughs> Bana çok küfür edeceksiniz. Çok. Saçma sapan bir yer oldu. Ama söylediğim gibi madem ben yapamıyorum arkadaşlar, gelirseniz hep beraber oynarız. Sunucu çok boş kaldı bu arada. İlk video hiçbir şekilde rehabet gelmemiş. Teessüf ederim. Üzüldüm. Bir tane daha verdin mi tamamız biz bu arada. Tamam. Çok güzel. Şimdi şuraya diğer bölümde bahçe falan yapacağım. Eğer yorumda bir kişiyi bile görürsem, eğer yorumda gelmek istiyorum diyen hemen alacağım sunucuya. Buraya bir bahçe düşünüyorum. Şöyle bir köprü. Belki bahçe şu tarafa olur. Evet evet, bahçeyi bu tarafa. Buradan bir sal, köprü gibi bir şey. Suyu bozmayacağım. Suyu seviyoruz. Arkadaşlar ikinci bölümde böyle olsun. Yapacak çok bir şeyim yok. Yavrusu çok şeyim var ama tek başıma yapmak istemiyorum. İnşallah yorumlarda bir kişi bile olsa gelir. Beraber oynarız. Harbiden koskoca biyoda yalnız kaldım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Bekliyorum. Bye.